Ne işin var senin burada? İzmir'e gitmiyor muydun sen?
Gitmedim.
Neden?
Tut beni. Yani ben gidemedim, yani gitmedim. Senin gitmediğini duyunca da... Ay şimdi bu hareket de çok emrivaki oldu aslında.
Tut, tut beni. İyi ki gitmedin o zaman. İyi ki.
Sen de gitmedin.
Ben gidemedim. O zaman bundan sonra İzmir'di, Balkanlar'dı, Madagaskar'dı, Amazonlar'dı falan. Duymayalım birbirimizden. Sadece, sadece bu an burası. Anlaştık mı?
Ama benim için hala İzmir var.
Nasıl?
Ee, annem beni İzmir'de sanıyor. Yani İzmir'e gittim zannettiği için ben bu gece eve dönemem yani. Eve...
Ha. Öyle de. Okey. O zaman bu gece dağ evinde olanlar dağ evinde kalır.
Ya Can! Can ne biçim konuşuyorsun?